Bugün Philips 5000 serisi ızgara ve tost makinesi, Tefal HC712D Optigrill Plus, Russell Hobbs 3'ü bir arada tost ve ızgara makinesi bu üç harika ürünü inceledik. Hangisi sizin favoriniz olacak? İşte tüm detaylarıyla incelememiz. Philips 5000 serisi ızgara ve tost makinesi hızlı ve güçlü. Kimler için ideal? Hızlı ısınan, geniş yüzeyli ve güçlü bir ızgara tost makinesi isteyenler için. 2200 Watt yüksek güç sayesinde plakalar hızla ısınır, yemekleriniz çok daha kısa sürede pişer, ayarlanabilir sıcaklık ile yiyeceklerinizi tam kıvamında pişirebilirsiniz. 180 açılabilen plakalar sayesinde hem tost hem de çift taraflı ızgara yapabilirsiniz. Çıkarılabilir yapışmaz plakalar veya tepsisi temizlik sürecini inanılmaz kolaylaştırır. Eğer mutfakta hız ve güç benim için önemli diyorsanız, Philips 5000 tam size göre. Şimdi sırada Tefal HC712D Optigrill Plus var. Akıllı ızgara pişirme seviyesini kendi ayarlıyor. Kimler için ideal? Etin nasıl piştiğini takip etmek istemiyorum, bırak cihaz karar versin diyenler için akıllı pişirme sensörü, etinizin kalınlığını ve miktarını algılar, pişirme süresini buna göre ayarlar, pişirme seviyesi göstergesi sayesinde etinizin az, orta veya çok pişmiş olup olmadığını anında görebilirsiniz. 6 farklı pişirme programı, burger, tavuk, sandviç, sosis, kırmızı et, balık ile her yiyeceğe özel sıcaklık sunar, bulaşık makinesinde yıkanabilir plakalar, temizliği oldukça zahmetsiz hale getirir. Eğer ben şef değilim ama yemeklerim her zaman mükemmel olsun diyorsanız, Optigrill Plus tam size göre. Son olarak Russell Hobbs 3'ü bir arada tost ve ızgara makinesi maksimum esneklik sağlar. Kimler için ideal? Mutfağında tek bir cihazda birden fazla iş yapmak isteyenler için. 3 farklı fonksiyon ile panini makinesi, tost makinesi ve masaüstü ızgara olarak kullanılabilir. Paslanmaz çelik yapısıyla uzun ömürlü kullanım ve şık bir görünüm sunar. Büyük kapasitesi, aynı anda 2, 3 panini veya 5 porsiyon et pişirme imkanı sağlar. 180 derece açılan plakalar, ızgara keyfini tam anlamıyla yaşamanıza olanak tanır. Yağ toplama haznesi, yemeklerinizi daha sağlıklı pişirmenizi sağlar. Eğer mutfağımda tek cihazda birçok iş yapmak istiyorum diyorsanız, bu model tam sizlik. Hangi model size uygun? Hızlı ve güçlü bir cihaz arıyorsanız, Philips 5000 sizin için en iyi seçenek. Güçlü 2200 Watt motoru sayesinde hızlı ısınma ve geniş pişirme alanı sunuyor. Tek tuşla mükemmel pişirme istiyorsanız, Tefal Optigrill Plus tam size göre. Pişirme seviyesi göstergesi ve akıllı sensörleriyle yemeklerinizi tam kıvamında pişirir. Her işimi görecek çok yönlü bir cihaz isterim diyorsanız, Russell Hobbs 3'ü bir arada, panini, tost ve masaüstü ızgara özellikleriyle esneklik sunuyor. Siz hangi modeli tercih ederdiniz? Hadi yorumlarda tartışalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve daha fazla inceleme için abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.